Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sebzeli mücver yapacağız. Tarifimiz için bir adet kabak kullanacağız. bir adet havuç, bir adet patates, dereotu, taze soğan ve biraz da maydanoz kullanacağız. Hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Öncelikle yeşilliklerimizi ince ince olacak şekilde doğrayalım. Evet, sebzelerimizi doğradık. Patatesimizi, havucumuzu ve kabağımızı da rendeledik. Şimdi rendelediğimiz sebzelerimizin suyunu sıkıyoruz. Şimdi sebzelerimizin üzerine yeşilliklerimizi ekliyoruz. Harcımızı şöyle kaşıkla bir karıştıralım. üç adet yumurtamızı kasemizin içerisine aldık ve çırptık. Hemen sebzelerimizin üzerine ekliyoruz. Ardından dolu dolu üç yemek kaşığı kadar da un ekliyoruz. Şimdi harcımıza biraz tuz ve baharat ekleyelim. Tuz miktarını tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Baharat olarak da yarım çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı kadar da pul biber ekliyoruz. Tüm malzemelerimizin birbiriyle karışmasını sağlıyoruz. Evet, harcımız hazır. Şimdi mücverlerimizi bol kızgın yağda kızartalım. Evet, sebzeli mücverimiz servise hazır. Yanına sarımsaklı yoğurt hazırladık. Yoğurdun içerisine biraz da dereotu ekledik. Hemen mücverimizin yakından kıvamına bakalım.
Mücveri bu şekilde yoğurtla tüketmenizi tavsiye ederim. Tam kıvamında harika bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tarifimizi beğendiyseniz bizi takip etmeyi, videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun.